Merhabalar, Az Seçilen Yol kitabının yirmi beşinci sayfasından devam ediyoruz. Sorun çözme ve zaman. Anne baba sevgisinin ya da bu sevgiden yoksunluğun genelde kendini disipline sokma ve özellikle de hazzı geciktirme kapasitesi üzerindeki etkilerine kısaca değindikten sonra hazzı geciktirme yeteneğini kazanmakta karşılaşılan zorlukların birçok yetişkinin yaşamını nasıl zor fark edilen ama yıkıcı bir biçimde etkilediğini inceleyelim. Çoğumuz yeterli hazzı geciktirme kapasitesini vaktiyle kazanıp, liseyi ve üniversiteyi kazasız belasız bitirip, hapislere düşmeden yetişkinliğe adım atsak da, gelişmemiz hala tamam ve mükemmel değildir. Bunun sonucu olarak da yaşamın sorunlarını çözme yeteneğimiz de tamamen mükemmel değildir. Tamirat yapmayı öğrendiğimde tam otuz yedi yaşımdaydım. O zamana kadar ufak tefek musluk tamiratı yapmak, oyuncakları onarmak ya da kutudan çıkan hieroglife benzeyen talimata uyarak mobilya parçalarını birleştirmek gibi neredeyse tüm girişimlerim şaşkınlık, başarısızlık ve düş kırıklığıyla sonuçlanmıştı. Tıbbiyeyi bitirmeme ve aşağı yukarı başarılı bir yönetici ve psikiyatrist olarak ailemi geçindirebilmeme karşın kendimi mekanik yönünden tam bir aptal gibi görüyordum. Mekanik yetenek göstermek için gerekli genlerden yoksun olduğum ya da doğanın lanetine uğrayarak bu iş için şart olan gizemli bir nitelikten yoksul, yoksun bırakıldığıma inanmıştım. otuz yedi yaşımı bitirmeye yakın bir bahar günü pazar gezintisi yaparken çim biçme makinesini tamir eden bir komşuma rastladım. Selamlaştıktan sonra doğrusu sana hayran oldum. Ben böyle şeyleri hiç tamir edemem. Bu gibi şeylere hiç aklım ermez dedim. Komşum ise bir an bile duraksamadan yanıt, yanıtladı. Hiç yeterli zaman ayırmıyorsun da ondan. Bu Hint fakirine yakışır sadelikteki yanıtının doğallığından ve kesinliğinden neredeyse rahatsız olmuştum. Yürüyüşüme devam ettim. Kendi kendime bu kadar basit bir açıklaması olabileceğini sanmam diye düşünüyordum. Ancak komşunun sözleri yine de beni etkilemişti. Ve sonra küçük bir tamir yapmam gereken ilk seferde kendime acele etmemem gerektiğini hatırlattım. Hanım hastalarımdan birinin arabasının fren pedalı sıkışmıştı. Kendisi bunu düzeltmek için kontrol panelinin altında bir şeyler yapması gerektiğini biliyordu. Ama ne yapılacağını kestiremiyordu. Arabasının ön koltuk kısmının altına uzandım. Ondan sonra rahatlamak için kendime süre tanıdım. Rahatça yerleşince durumu acele etmeden gözden geçirdim. Birkaç dakika süreyle İyice baktım. İlk bakışta gördüğüm, anlamını bilmediğim karma karışık kablolar, çubuklar ve borulardı. Ama yavaş yavaş acele etmeden gözden geçirince fren mekanizmasını buldum ve takip ettim. O zaman frenin sıkışmasına neden olan küçük bir kilit bulunduğunu gördüm. Acele etmeden kilit mandalını inceleyince fark ettim ki onu parmağımın ucuyla yukarı doğru itersem kolayca hareket edip freni serbest bırakacaktı. Ben de öyle yaptım. Tek bir hareket ve parmağımın ufacık bir baskısıyla sorun çözülmüştü. Artık usta bir makinist olmuştum. Aslında zamanımı mekanik olmayan şeyler üzerinde yoğunlaştırmayı tercih ettiğim için mekanik arızaların çoğunu tamir edebilecek bilgi ve beceriyi geliştirecek zamanım olmamıştı. Bunun için de genellikle en yakın tamirciye koşuyordum. Ama artık bunun bir tercih meselesi olduğunu, yoksa ne lanetli ne de genetik bozukluğu olan sakat ya da aciz biri olmadığımı biliyorum. Yine biliyorum ki ben ya da akli dengesi yerinde herhangi biri gerekli zamanı ayırmaya hazır, ayırmaya hazırsa her türlü sorunu çözebilir. Bu konu önemlidir. Çünkü birçok insan yaşamın getirdiği entelektüel, toplumsal ya da ruhsal sorunları çözmek için gerekli zamanı ayırmaz. Tıpkı benim mekanik sorunları çözmek için zaman ayırmadığım gibi. Aydınlanmamdan önce olsaydı kafamı kontrol panelinin altına sokar, ne yaptığım hakkında en ufak bir fikrim olmaksızın bir iki kabloyu çekiştirir ve olumlu bir sonuç alamayınca da ellerimi havaya kaldırıp bu benim yapabileceğim bir şey değil derdim. Bu pek çoğumuzun günlük yaşamında karşılaştığı ikilemlere yaklaşımımın tıpatıp aynısıdır. Daha önce sözü edilen mali analist iki çocuğuna karşı aslında sevgi dolu olan, bağlı ama beceriksiz bir anneydi. Çocuklarının duygusal bir sorunu olduğunda ya da kendi çocuk yetiştirme yönteminde bir şeylerin yanlış olduğunu sezebilecek kadar dikkatli ve ilgiliydi. Ama bundan sonra mutlaka iki yoldan birine başvuruyordu. Ya bir iki saniye içinde aklına gelen ilk değişikliği yapıyor ve bunun sorunla ilgisi olup olmadığını düşünmüyordu ya da benim terapi seansına gelip yakınıyordu. Bu mesele beni aşıyor. Ne yapacağım ben? Bu kadının son derece parlak ve analiz yeteneğine sahip bir kafası vardı. İşi savsaklamadığı zamanlarda iş yerinde en karmaşık sorunları çözebiliyordu. Ama kişisel bir sorunla karşı karşıya kalınca tümüyle zekadan yoksunmuş gibi davranıyordu. Oysa mesele zaman ayırmamaktı. Kişisel bir sorunu olduğunun farkında vardığında o denli rahatsız oluyordu ki derhal bir çözüm bulmak istiyordu.
Rahatsızlığına sorunu analiz etmeye yetecek kadar bir süre dahi katlanmıyordu. Soruna bir çözüm bulunması onun için hazzı temsil ediyordu. Bunun sonucu olarak da çözümleri genellikle uygun değildi ve ailesi de kronik bir karışıklık içinde yaşıyordu. Neyse ki terapiye devam etmekteki sebatı sayesinde yavaş yavaş gerekli zamanı ayırma konusunda kendini disipline sokmayı öğrenebildi. Böylece ailevi sorunlarına üzerlerine de iyi düşünülmüş etkili çözümler getirmeye başladı. Burada sorun çözme konusunda yalnızca psikiyatrik olarak hasta kişilere özgü kusur ve eksiklikten söz etmiyoruz. Mali analist sokaktaki adamı temsil ediyor. İçimizden hangimiz çocuklarının sorunlarını çözmek ya da ailedeki gerginlikleri gidermek için daima yeterli zamanı ayırabildiğini söyleyebilir? İçimizden hangimiz ailevi sorunlarla karşılaştığında asla bezgin bir tavırla bu benim çözebileceğim bir şey değil demeyecek kadar disiplinli? Aslında sorunlara hemen çözüm bulmak için sabırsızca yapılan yetersiz çabalardan çok daha ilkel ve zararlı bir yaklaşım kusuru daha vardır. Çok daha yaygın ve genel bir kusurdur bu. Bu, sorunların kendiliğinden yok olacağı umududur. Küçük bir ilçede grup terapistine katılan otuz yaşlarında bekar bir pazarlamacı, grubun bankacı olan başka bir üyesinin ayrı yaşadığı karısıyla çıkmaya başlamıştı. Pazarlamacı, bankacının kronik bir şekilde her şeye kızan bir adam olduğunu ve karısının kendisini terk etmesinin son derece ağrına gittiğini biliyordu. Bankacının karısıyla olan ilişkisini gizli tutarak hem bankacıya hem de gruba karşı dürüst davranmadığını da biliyordu. Ayrıca bankerin eninde sonunda süregelen bu ilişkiyi öğreneceğini de biliyordu. Tek çözümün ilişkiyi gruba itiraf etmek ve bankacının kızgınlığına grubun desteğiyle göğüs germek olduğunu da biliyordu. Ama hiçbir şey yapmadı. Üç ay sonra bankacı ilişkiyi öğrendi, beklendiği şekilde köpürdü ve olayı bahane ederek terapi grubundan ayrıldı. Buna bu zarar verici davranışı yüzünden grup tarafından sıkıştırıldığında pazarlamacı, bundan söz edersem tartışma çıkacaktı. Ben de hiçbir şey söylemesem olay çıkmadan bu işten kurtulurum diye düşündüm. Yeterince beklersem sorun çözülür diye düşündüm, dedi. Sorunlar yok olmaz. Ya çözmek için çalışırsınız ya da oldukları gibi kalırlar. Bu durumda da ruhun gelişip olgunlaşmasına sürekli bir engel oluştururlar. Grup pazarlamacıyı onun asıl sorununun sorun çözmekten kaçınması ve kendini kendine yok olacaklarını umarak sorunları görmezlik, görmezden gelmesi olduğuna kesin bir biçimde inandırdı.
Dört ay sonra pazarlamacı işinden oldukça ani bir şekilde ayrılıp kendi mobilya tamiri işini kurarak artık seyahat etmesini gerektirmeyen ve eskiden beri hayalini kurduğu bir işe başladı. Grup onun bütün yumurtalarını aynı sepete koymasından dolayı üzülmüştü. Ayrıca kış gelirken böyle bir işe girişmesini de pek akıllıca bulmuyorlardı ama pazarlamacı bu işi sürdürebilecek kadar para kazanacağından emin olduğunu söylüyordu. Konu kapandı. Derken Şubat başlarında gruptan ayrılması gerektiğini, çünkü artık ücreti ödeyemeyeceğini bildirdi. Beş parasız kalmıştı ve yeni bir iş araması gerekecekti. Beş ay zarfında toplam olarak sekiz parça mobilya tamir edebilmişti. Kendisine neden daha önce iş aramaya başlamadığını sorunca da altı hafta önce paramın hızla tükendiğini fark ettim. Ama nedense işin bu noktaya geleceğine inanamadım, diye yanıtladı. Durum o kadar da acil görünmüyordu ama şimdi bilemiyorum. Elbette ki sorunu görmezlikten gelmişti yine. Yavaş yavaş sorunları görmezlikten gelme sorununu çözemedikçe bir adım geriye gidiyordu. Dünyanın bütün psikoterapilerine katılsa da durum değişmeyecekti. Sorunları göz ardı etme eğilimi de hazzı geciktirme konusundaki isteksizliğin basit bir tezahüründen başka bir şey değildi. Dediğim gibi sorunlarla yüz yüze gelmek acı vericidir. Bir sorunla koşullar bizi zorlamadan önce erkenden yüz yüze gelmek, zevkli ya da daha az acı verici bir şeyi bir kenara koyup daha çok acı verici bir şeyle baş başa kalmak demektir. Gelecekte acı duyamayacağını umut ederek şu anda duyulan hazı sürdürmek yerine gelecekte haz duyacağı umuduyla şimdi acı çekmeyi tercih etmektir. Apaçık ortada duran sorunları görmezden gelen, pazarlamacı duygusal açıdan gelişmemiş ve olgunlaşmamış veya psikolojik bakımdan ilkel görülebilir. Ama yine diyorum, o sokaktaki adamdır ve onun olgunlaşmamışlığı ve ilkelliği hepimizde mevcuttur. Bir ordunun komutanı olan büyük bir general bir zamanlar bana şöyle demişti. Bu ordunun ya da herhangi büyük bir örgütün en büyük sorunu şudur. Yöneticilerin çoğu oturup kendi bölümlerindeki sorunlara bakarlar. Tam cepheden bakarlar da sanki orada yeteri kadar otururlarsa sorunlar kendiliğinden yok olacakmış gibi hiçbir şey yapmazlar. General akılsız ya da anormal insanlardan söz etmiyordu. Diğer generallerden, kıdemli albaylardan, yetenekleri kanıtlanmış, disiplinli, eğitim görmüş olgun insanlardan söz ediyordu. Ana baba ya da yönetici konumundadırlar. Genellikle bu iş için iyi hazırlanmamış olmalarına karşın onların işi de en az büyük bir şirketi yönetmek kadar karmaşık olabilir. Aynen ordudaki yöneticiler gibi etkili bir eyleme kalkışmadan aylar, hatta yıllar önce çocuklarının ya da kendileriyle çocukları arasındaki ilişkilerin sorunlu olduğunu algılamamışlardır.
Bazen de buna rağmen hiçbir şey yapmazlar. Büyüyünce geçeceğini düşündük derler. Beş yıldır süren bir sorun için çocuk psikiyatristine geldikleri zaman. Büyüyünce geçeceğini zannettik derler. Ana baba olmanın zorluğu ve karmaşıklığı bir yana çocuklarımızla ilgili kararlar verebilmemiz zordur ve gerçekten de çok kez çocuklar büyüyünce durum düzelir zannedilir. Ama onlara sorunlardan kurtulmaları için yardım etmenin ya da soruna daha yakından eğilmenin yararları da tartışılamaz. Çoğunlukla çocuklar büyüyüp kurtulurlarsa da bazen de büyür ama kurtulamazlar. Her sorunda olduğu gibi çocukların sorunları da ne kadar uzun süreyle ihmal edilirse o kadar daha büyür. Çözümü o kadar daha acı verici ve zor hale gelirler. Az seçilen yol, sayfa otuz. Bugünlük okumamız bu kadardı. Teşekkürler.